Beraber arkadaşlar bir gün evde kalma challenge oynayacağız arkadaşlar. Yani bakın, dışı asansörleri kaldırmadılar hala.
Asansör mü?
Asansörü kaldırdılar arkadaşlar. Merdiven kaldı. Merdivenleri de birazdan kaldırırlar arkadaşlar. Şu an arkadaşlar evde bir gün videosu çekiyoruz arkadaşlar. İlk önce kanala like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın derken kamerayı kırdım yanlışlıkla. Neyse, o kamera zaten çalışmıyordu. İlk önce kanala abone olup ilk önce videoyu durdurdum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İşte ben de tam bunu diyordum ama o söyledi. Neyse, evde bir gün geçireceğiz, yani otelde bir gün geçirmek videosu.
Otel mi otel?
Minecraft'ta otelde bir gün geçirmek.
Sen otel mi otel?
Evet, şu an tuvalete mi gitsem ya? Baya bir bokum geldi. Siz bakmayın bence. Dur, ben bir şey yapmam lazım. Şu oyunun sesini bir kısayım mı ya? Ya da oyunun sesi zaten var.
İsmini Serhat koy.
Evet, şimdi pırtımı sizlerle göstereceğim ama siz bakmayın, tamam mı? Deadpool bok yapmaz mı? Bok yapar tabii ki de. Spider-Man, pardon. Ben Spider-Man'i sevmiyorum. Hep kafayı Deadpool'a koymuşum. Neyse, ben bokumu yapayım. Ne oldu ya? Bir şey olmadı ya. Her şeyi benden sanmayın tabii ki de. Ben de bir adamım. Herkes bir bok çıkartır işte. Neyse, televizyon mu izlesem birazcık ya? Şu ön koltuğa oturmak istiyorum ama oturmayacağım.
Bence koltuğumu.
Bence buraya oturacağım.
Ben koltuğumu mavi yap.
Kumanda yok. Lan kumandayı şu otelde unuttum.
Sorun yok.
Camlarda gözükmüyor ki. Bak, izinsiz ne yapacağım? Aa bak buradaydı ha.
Sorun yok.
Şuradaki otelde unuttum ya. Out. Kumandayı insan oraya koyar mı? Geri zekalı ya. Şimdi ben oradan nasıl çıkacağım? Doğru, gece olmaya başladı ya. Saat zaten... Saat kaç ki?
5 5.
Saat YouTube'da yazıyordu. Nerede?
5 5.
Saat gözükmüyor ki. Bu ne biçim bilgisayar ya?
5 5 5 5.
Saat burada yazıyor. Ha bak burada. 5. Saat şu an saat 5 değil lan.
5. Oradan baktım.
Düşünüyorum ya. Saat buradan kötü gözüküyor. Kötü. Google'ya Bu bilgisayar bir satalım biz bence ya.
Bence de.
Bu ne biçim bilgisayar? Dur ben.
Saat bile gözükmüyor yani.
Saat bile gözükmüyor. He, saat 7'ymiş. Gece saat 7'ymiş.
Ve 7'ymiş.
Dur dur ben koltukta gezeceğim. Birazcık istirahat çekeceğim. Saat 7'ymiş ya. Son birkaç saatimiz kaldı.
Bence biz uyumaya gidelim.
Sonra
Çok uykumuz gelmişti.
saat 7. Biz 24 saat çekiyoruz. Ben buradan düşersem hem koltuğu ölür hem de ben ölürüm. Hayır ama düşmeyeceğim. Çık çık. Evet. Şimdiki görevimiz neydi? 24 saat evde challenge.
Ya bu çi?
24 saat insan ne yapar evde? Tabletiyle bilgisayarıyla oynar. Ben de o zaman bilgisayarla oynayayım. Oynamasını bilmiyorum.
Şapkasını niye taktı o çi?
Sabahtan beri Minecraft açık ya. Şu Minecraft'ı bir kapatacağım da.
Şapkasını takan.
Heh, bak sabahtan beri Minecraft açık. Bak sabahtan beri.
Bak bana o şeysin şapkanı takıyor ama niye çıkartmıyor bizim
Şunu da boş boşuna aldık ya. Kullanmasını bilmediğim şeyleri alıyorum.
göstermiyor. Bence bir tane.
Şu Minecraft'a bir basayım. Bir şey olmuyor ekrana. Hiç sevmiyorum.
Çünkü bozuk.
Ben bunu yarın satıyorum arkadaşlar.
Vallahi ya.
Yarın size de göstereceğim arkadaşlar. Yeni küçücük bir şey. Laptop alacağım ya da laptop.
Şarkımızı yaptığımız.
Laptop alacağım arkadaşlar. Şu an saat bir saat geçmiştir ya. Saat 8'miş. 8 arkadaşlar. Şu an kameralar beni görüyor.
Yok anne. Ne?
Hello.
Hello, my name is ya.
Boş yapma bana, seni görüyorum Serhat. Tamam. Banyo mu yapsam ya birazcık?
Açılmaz ki o. Bak.
Açılmıyor. Bu da bozuk.
Elini boş yaparsan olur.
Bu da bozuk. Dur bir bakayım.
Elini boş yap. Bak, o zaman şu şeye dokun.
Yok yok ya. Bunlar evde hiçbir şey çalışmıyor. Bokum yaptım. Bokumun sifonu çekilmiyor ya. Sifon burada. Dur bir sifonu geriden çekeyim. Aa, sifon çekildi. Yes, artık bok yapabileceğim. Televizyon kumandasını şuraya bıraktım yanlışlıkla.
Bırak derken unuttum.
Unuttum. Keşke yedek telefon şeyim olsa ya.
Ben de.
Neydi kumanda?
Şey alsana.
Aslında yemek yiyebilirim. Ne yesem?
Hamburger.
Hamburger yiyeyim ilk önce.
Gitsin oraya.
Hamburgerden doydum ya. Hiçbir şey yiyemiyorum. Hamburgerin biraz canı yedim. Hamburgerde canım çekmiyor ki.
Bence yarısını da ye.
Kurabiye yiyeyim.
Ben yarısını da ye ya.
Lan kapağını açamıyorum. Ne? Ya.
Yarısını da ye yoksa arkandan ağlar.
Aha. Buralarda var mı? Yokmuş.
Ama burada yok. Vallahi biz aç kaldık.
Sanki bu şey. Aa, bir şeyler oldu. Aa.
Biz aç kaldık vallahi.
Biz bu ne biçim 24 saatlik ya? Saat kaç bir dur bir bakayım.
Saat mi? 9 olmuş.
Saat 9 olmamış ya.
Olmuş olmuş.
Ne çabuk saat 9 olmuş.
Bilmem. Saat. Hangi saniyeler hızlı geçer ya.
Saat 9 değil da saat 8'i 56 geçiyor. O bu ne biçim hayat, bu ne biçim? Aa.
Öldün.
Lan hayır, hayır, hayır. Oh, az daha yatıyordum ya.
Ne? Niye ki? Ne oldu ki?
Uykum geldi birden.
Niye yani? Bence uyuyor.
Arkadaşlar siz ona bakmayın.
O boş.
Evet şöyle bir atladım. Yes. Yes be.
24 saatte sabah yani çekemez miydi?
Evet arkadaşlar birazdan şu yüksekten aşağı atlama challenge yapacağız arkadaşlar. Yüksekten güzel güzel atlayacağız derken de olamaz. Ben buradan gidersem sıçarım. Yes! Yes be! Yes be! Şimdi elbiselerim nerede? Elbiselerim nerede? Lan elbiselerim. Elbiselerim şu otelde bıraktım. Lan zenginlik de ne zor işmiş ya. Bir evim var. Birisine geçiyorsun. Birisinde hiçbir şey yok. Ya bu ne biçim zenginlik ya. Kendimi zengin sandım. Baksana burası çok boş ya. Bak bomboş yer. Bomboş. Keşke şu eve gitseydim ya. Şu ev çok güzeldi. İçinde kumanda ne varsa var. 3. kat. Uf, saat kaç? Saat çabuk bir gidelim biz saati bulmaya. Saat 9 olmuş. Yes be, yes be. Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bir tadilatçı çalayım. Ay çalayım diyorum ya. Çağırayım arkadaşlar. Şu kumandamı bana getirsin yoksa onun ağzına sıçarım.
Saat 12 olunca uyumaya gidiyorsun.
Tamam. Kumandamı alsam ya. Tamam ben bir tadilatçı çağırayım. Tamam ya tadilatçı. Kulağımı kulaklıktan çıkartacağım ya. Çık ya git ya. Uf arkadaşlar ya. Tadilatçı dedi git kendin getir. Kaybet bu oyunu ya. Ben de kaybetmek istemiyorum. Şu güzelim yeri var. O kumanda bulduk arkadaşlar, kumanda. Ya ben o kumandayı nasıl alacağım?
Tamiratçıya gerek kalmadı.
Aa bak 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 bak. Bak en nasıl yapacağımı buldum. Hileli oynayacağım bu oyunu.
Spiderman.
Bunlar beni itecek.
Bak şimdi
O zaman ben de bunları kırar mıyım? Kırarım. Çok iyi oldu. Arkadaşlar çok iyi oldu. Şimdi ben camı nasıl kıracağım?
Camı nasıl kıracağım? En iyisi camı elimle kıracağım ama elim kanayacak.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Ah.
Acıdı biraz ama neyse.
Ay birazcık acıdı ya. Videoyu bir durdurmam lazım. Acıdı elim. Ah. Elimin ağrısı geçti. Şimdi ben bu küçük yerden de geçemem. Ah. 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 Yeah. Oh be.
Abi kumandayız.
Kumanda orada. Kumanda orada.
Düştü.
Yes. Arkadaşlar kumandayı aldık. Bu benim evimin kumandası.
Belki değildir.
Belkidir. Aa, camı da kırdık. Neyse inşallah düşmeyiz. Düşersek videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Yes be, saat kaç onun da bakmamız lazım. Saat 10 arkadaşlar. Saat 10, son 2 saat sonra biter zaten. Neyse biz de televizyonumuzu izleyek.
Saat 12'de zaten biliyorsun. Çocuk Spiderman.
Uf, bu kumanda da burada çekmiyor ki.
Annesi ona Spiderman.
En iyisi yakına gelmek.
Dedi ki ben Spiderman.
Uf, bu kumanda çalış. Ah.
Bu Spiderman değil.
Ne izleyek? Ben de oturmak istiyorum ama oturtturmuyor. Bak uzaktan bu kumanda almıyor ya. Bu ne biçim kumanda ya?
Çok saçma.
Aa, YouTube'a girdim. Şimdi YouTube'dan şu filmi izlemiştim.
Bira.
Bunu mu izlesem? Yok ya. Uf, kumanda da çok sıkıcı ya.
Bira polen.
Bunu ne yapacağımızı bilmiyoruz ya.
Bence boşuna aldık.
Boşuna aldık ya. O kadar da elimi kanattım. Neyse. Videonun sonuna geleceğiz de son 10 dakika kaç saniye?
Ay yok bir de uçuyor havaya.
10 dakika 59 dakika, son 20 saniye kalmış. Yuh.
Spiderman. Spiderman.
Uf, neyse.
Enes annem seni çağırıyor.
Ben dayanamayacağım bu acıdan.
Anne.
Vallahi billahi ya. Bu acı neymiş ya? Abi bitmiş. Yes be, yes be, yes be. Son 11. 11'deyiz arkadaşlar. Bir saat sonra videomuz bitecek.
Anne ben de kalacağım.
Yes be, yes be, yes be, yes be.
Hayır anne ben de kalacağım. Ben geleceğim. Ben geleceğim.
Oh be, oh be, oh be, yes. Saat 12'ye yaklaşıyor ve ben hırsızlık yapacağım. Ah! Hayır! Elim kanıyor. Hayır.
Sen televizyon
Hırsızlığın acısı neymiş ya? Hayır. Ah! Lan bu ne biçim ev?
Enes kumanda nerede kumanda?
Spiderman.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Bay bay.